Yok be anacığım, çok rahatız burada. Ya bugün işte. İlçe jandarmaya gittik. Turistin biri içmiş içmiş rezalet çıkarmış. Yani neymiş efendim? Kedisi ağaca çıkmış. Öyle şeylerle uğraşıyoruz işte. Gündüz telefon yasak be anacığım. Sen arama, ben fırsat buldukça ararım seni, tamam mı? Hadi öpüyorum. Tamam merak etme, dikkat ediyorum beslenmeye falan. Uykumu da alıyorum. E krallar gibiyiz burada, merak etme. Ya gören de Gabar Dağı'ndayız sanır. Hadi öpüyorum, onların da selam var.
Şşş. Ne oluyor lan?
Ya komutanım. Annem beni Ölüdeniz'de turizm jandarma zannediyordu.
Nasıl yani?
Ya ben diyemedim anama, anne ben özel kuvvetlerdeyim diye. Aklı çıkar, ölür kadın meraktan.
Ee, kimse bilmiyor mu yani?
Babam biliyor. Beraber idare ediyoruz anam işte. Ne yapayım? Dayanmaz kadın yüreği komutanım. Zaten hasta.
Aferin. Aferin. Oğlum ya sana bir şey olursa? Ha? Ya şehit düşersen ne olacak?
Vallahi büyük rezalet çıkar komutanım. Anam basar burayı. Bana gözünüz gibi bakmanız lazım.
Lan bari tahrip uzmanı olmayaydın oğlum ya. Patlayacağım, parça pinçik olacaksın. Anacığın naaşına bile bakamayacak ya.
Yok canım. Belki geriye serçe parmağı kalır da sarılır, hasret giderir kadıncağız.
Şşş, bir dakika, bir dakika. Burada kimse benden önce şehit olamaz.
Hayırdır? Öteki tarafa rezervasyonun mu var? Yoksa bekleyenin mi?
Komutanım, benim peder şehit, dede şehit, dedemin dedesine kadar herkes şehit.
Ay maşallah.
Size özel bir şehitlik var anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. O yüzden biri şehit olacaksa önce ben olacağım.
Maşallah ağzınızdan bal damlıyor. Biz buraya ölmeye değil yaşatmaya geldik.
Yalnız Ölüdeniz güzel tercih amcaoğlu. Ben orada Alman bir hanımla tanışmıştım. Sapsarı saçları vardı, upuzun böyle altın gibi. Gözleri masmavi böyle, giy şortunu, gir içine yüz. Taş gibi kızdı be.
Ekibin çapkını da kendini belli etti. Sana ne diye sesleniyoruz?
Karabatak, karabatak derler. Ama çapkını kabul etmiyorum. Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü?
Bir buçuk iki saat falan. Gülmeyin oğlum, ne gülüyorsunuz? En uzun ilişkimdi diyorum.
Tövbe estağfurullah, tövbe.